Cümleten selamünaleyküm. Dragon Murat, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu gördüğünüz benim aracım arkadaşlar. Bu aracı arama kurtarma için dizayn ettim arkadaşlar. Yukarı 4 tane led lamba, arkada sağ tarafta bir tane, sol tarafta 2 tane. Taskut arama kurtarma olarak grubumuzda bunu dizayn ettik. Gördüğünüz gibi bu da test yapmak için çektiğim bir video arkadaşlar. Afet, yangın, deprem gibi durumlarda kullanmak için detaylı ışıklandırma yaptık. Yaptığım ışıklandırmayı da böyle size çekmek istedim. Daha birçok araç içine ekipman yerleştirecek, bagaj ekipman yerleştirecek. Bunların listelerini hazırladık. Hangi ekipmanı nereye koyabiliriz, nerede kullanabiliriz gibi daha vesaire. Telsizler, telsiz antenleri, işte ışıklanan lambalar, içeride yangın tüpleri vesaire. Bir sürü ekipman olacak. Tabi bunlar sırayla olacak, birden olmuyor. Bu konuyla ilgili de bir yerlerden profesyonel olarak destek alacağız. Bunları nerede nasıl kullanabiliriz, arabaya nasıl yerleştiririz, acil durumda nasıl kullanabiliriz gibi. Sırayla bunları yapacağım. Yaptıkça size böyle video olarak da atacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gece hava tamamen kararmış vaziyette. Arabanın ışıklarını görüyorsun, çok güzel ışık veriyor, led ışık. Çok dört dörtlük ışık olmasa da bunlar en azından arazide veya acil durumlarda ışıkları bu şekilde kullanabileceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Görünüş harika oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada Türkiye Av Sevdalarına ve Taskut Arama Kurtarma Ekibi'nin tüm arkadaşları üye olmaya davet ediyorum arkadaşlar. Herkese iyi günler.